Ümmü Gül Solak İsviçre'den selam göndermiş. Ve aleyküm selam.
Aleykümselam.
Bizden de çok selam. Erdal süper işte evet diyor. Eyvallah. Süper hakikaten. Selamünaleyküm Fransa'dan selamlar. Avrupa'da kendimi şu an kısılmış gibi hissediyorum. Umarım en kısa zamanda yasaklar kalkar. Güzel ülkeme gidebilirim demiş Kerküklü Süleyman. Ee, kimdi bir arkadaşımız az evvel dünyanın her yerinden gerçekleştirmiş olduğumuz transferlere dair bir mesaj yazmıştı ama kaçırdım şu anda. Hakikaten bir, bir şey rica edeyim. Ara ara böyle notlar düşüyorum arkadaşlar. Birçok yerde birçok haber duyduğumuz için bazen gözden hakikaten kaçıyor. Biz iki gün evvel bir video hazırlamıştık. Covid on dokuz sürecinde dünya ve Türkiye diye. Hakikaten yani Almanya, İsviçre'nin bir şirketi, İtalya, Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, İngiltere gibi mesela tırnak içerisinde dökülen bazı ülkeler var ya, bir de dökülmeyen bazı ülkeler. Mesela Almanya, işte orada da aslında yüksek oranda ölüm oranı var. Fakat mesela Almanya bir Fransa değil, bir İngiltere değil deniliyor, bir İtalya hiç değil deniliyor. Fakat Almanya'nın da dahil olduğu o kadar çok maske el koyma, maske savaşı, mühim, e, ekipman savaşının içerisinde yer aldığı durumlar var ki birçok. Bütün bunları biz sıraladık, hepsini bir araya getirdik. Avrupa'nın ve dünyanın tamamında yaşananları. Mesela İsveçli bir şirket Fransa'ya gitmek üzere hazırlanan ekipmanlara e, Tayland'da el koyuyor mesela. Bangkok'ta Amerika el koyuyor bunlara. Amerikalı bir şirket el koyuyor. Ve Amerika'da kalıyor.
Aslında el koy, aslında şöyle an, yani şöyle ay şöyle anlaşılmasın arkadaşlar.
Yani ve gitmiyor. Ve gitmiyor.
El koyma dediğimiz şey oraya istihbarat elemanları gidip basıp almıyor.
Gibi.
Fark ediyor, fark ediyorlar. Diyorlar ki sen kaça sattın bu malzemeyi?
Farkını, ha, sen cümleni bitir, devamını getireyim.
Ay, iki liraya, iki liraya sattım. Kardeşim al sana iki lira daha dört lira. Sen bize e, irsaliyeyi değiştir.
Heh.
O anlamda hani öyle bir veya havaya kalkıyor uçak, e, uçak e, Almanya'ya doğru gidecek.
Mesela eyvallah
Havada e, değiştiriyorlar. E, başka bir rota çizdirebiliyorlar.
gibi.
Çünkü havadayken kaybolan e, maskeler oldu biliyorsun.
Onlar da var. Onlar denizde kaybolanlar var. Mesela Türkiye'nin içinde yer aldığı sadece bir vaka oldu. Onu da az daha böyle el koyma olarak yansıtıyorlardı. İspanya'ya gidecekti malumunuz. Fakat sonra İspanya saatler sonra teşekkür etti. Mesela başkaydı orada gibi. Ankara'dan selamlar yazan Fatih Özdemir'e de bizden de çok selam. Avusturya Gürünburg'dan İsmail Sarı Ömeroğlu. Sanırım Avusturya Gürünburg'dan ilk kez selam aldık. Ee, ilk kez de selam göndermiş olalım hatırladığım kadarıyla.
Bu arada e, bir duyuru da ben yapayım arkadaşlara. Geçen haftalar içerisinde bir e, faaliyetin içerisinde olacağım diyeyim. Bugün aslında sosyal medyadan da Twitter üzerinden de açıkladım. E, Uzun zamandan beri her gittiğim yerde, e, bulunduğum e, ortamlarda arkadaşlar bana şunu söylüyorlar. Yani e, savunma şirketleri veya e, teknolojiyle uğraşan gençler, abi işte biz bunu nasıl yayınlayabiliriz, biz bunu e, nasıl e, açıklayabiliriz, biz bununla konuda nasıl yardımcı olabiliriz, biz dünyaya nasıl tanıtabiliriz şeklinde çok fazlası ilgi ve alakaları vardı.
Hı hı.
E, böyle bir fırsat doğdu ve e, M beş dergisiyle e, biliyorsun bugün itibariyle çalışmaya başladım.
Hı hı.
Orada e, M beş dergisinin e, genel yayın yönetmeni Ceyhun Bozkurt yapıyor biliyorsun. E, onların baş danışmanı oldum ve e, yeni bir konseptle e, M beş dergisini, bu benden çok istenen şeyleri hayata geçireceğimiz bir organizasyona girdik.
Eyvallah.
E, bundan sonra hani bana e, yurt dışından veya yurt içinden e, teknoloji veya şirketler konusunda artık e, çok daha onların önünü açabilecek olan tanıtımları yapabileceğimiz bir e, savunma dergisi e, grafiğinde olacağız. Bunu da söylemiş olayım.
Hay hay.
E, vallahi çok teşekkür ederim çay için. Sağ, sağ olasın. Sana çay getiren yok ama bana getiren var. Allah razı olsun.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>
M, M beş, M beşin sponsorluğunda çayınız afiyet olsun.
Evet, ne yapalım? E, bir proje yapmak, e, kitap yazmak, yeni bir projenin içinde olmak kolay değil yani.
Eyvallah. Fatih Kilfas, Kapadokya'dan selam ve sevgiler.
<clears throat> Aleyküm selam, aleyküm selam.
Güzel insanlar, özledik sizi diyor. Eyvallah arkadaşlar. Ee, bilmukabele. Murat Ko, Brüksel'den her ikinize selamlar. Burada on bir Mayıs'ta sokağa çıkma yasağı hafifletiliyor. Ancak ortalıkta hala maske yok. Herkes korku içinde. Hayat devam ediyor demiş.
Orası neresiydi? Neresiymiş orası?
Brüksel.
Brüksel. Ha, tabii tabii. Brüksel bu anlamda en kötü yer. Ee, ölüm oranı, ölüm oranı e, e, nüfusa göre en yüksek e, olan e, yerlerden bir tanesi.
Ciddi, evet, çok ciddi sıkıntılar var.
Tabii beni en çok mutlu eden şeylerden bir tanesi de e, Dünya Sağlık Örgütü'nün e, Türkiye'nin e, üç konudaki, e, hani öbürleri zaten hani bir başarı ama diğerlerinden farklı yaptığımız e, huzur evlerinde ve e, sağlık e, bakım merkezlerindeki e, insanların korunmasıyla ilgili yaptıklarını bir dosya halinde hazırlanmasını ve bütün e, dünyadaki örgütlere e, anlatmak için gönderilmesini istedim. Bu birincisi. Beni çok mutlu etti. Yani e, bazıları yani e, kurtulmak için e, koydukları bir fazlalık olarak gördükleri bir grup varken, öyle söyleyeceğim. Çünkü e, insanlar bakımsızlıktan öldüler. Çoğu e, Covid'den ölmedi biliyorsun. E, onlara bakanlar bıraktılar ve tek başlarına kaldılar. Yani onlara ne yiyecek verecek ne başka bir yapacak kimse olmadığı için hayatlarını kaybeden bir grup vardı. Bu Amerika için.
Günler sonra, günler sonra bulunabilen insanlar oldu, yaşlılar oldu.
Ya ve bunların e, hepsi e, çok ağır e, bedeller e, ödeyebileceklerini söylediğimiz ülkeler.
Evet.
Yani öyle sağlık tazminatları şunlar bir düşün yani Amerika, Kanada, e, Fransa, İspanya, İtalya yaşandı bunlar. Bu olaylar bu, bu ülkelerde yaşandı. Yani e, bazen çok dalga geçerler ya, üçüncü dünya ülkesi diye böyle bir tabir kullanırlar ya, yani böyle üçüncü dünya ülkesi, üçüncü dünya ülkesi diye söylerler.
Hı hı.
Bu birinci dünya ülkeleri de yaşanan olaylar bunlar ve bu birinci dünya ülkelerinde yaşanan olaylar e, ve onların fazlalık olarak gördükleri bir kesim, e, yani yaşlı e, kesim. Ama bizde öyle olmadı. E, biz başımızın tacı olarak e, gördük. İster e, kimsesi olsun, isterse kimsesiz olsun.
Eyvallah.
E, onların her birinin hayatta tutulabilmiş olması, e, böyle bir üzücü olay yaşanmamış olması bence çok önemliydi ama bunun Dünya Sağlık Örgütü tarafından da tespit edilmesi olmuş olması müthiş bir şey. İkincisi de e, bunu kaynağında çözmek için oluşturulan takip e, ekibinin e, faaliyetleri dünyanın çok dikkatini çekti.
Evet.
Yani muhtemelen bundan sonra e, Allah göstermesin dünyada başka bir salgın olduğunda e, muhtemelen bu Türkiye'nin bu iki e, çalışma prensibi e, hayata geçirecektir diye düşünüyorum özellikle e, Batı ülkelerinde.
Evet. Sayın Sağlık Bakanı da bu, tam da bu söz ettiğin şeyin altını birkaç kez çizmişti.
Hı hı.
Biz bunu yayınlaştırmak ve bütün yayın literatürüne dahil etmek istiyoruz demiş idi ve çok kısa bir süre sonra Dünya Sağlık Örgütü'nden böyle bir talep gelmiş olması hakikaten çok önemli.
Hı hı. Evet.
Bir de Fahrettin Koca'nın tam bu bağlamda, şimdi özel bir dosya hazırlıyoruz. Birazdan biraz da oradan hatırımda kaldı bir ifadesi vardı. Türkiye'ye güvenin ve gurur duyun dedi. Ya bu, bu çok önemli gerçekten.
Tabii, tabii, tabii.
Güvenmemizin bütün rasyonel verilerini haftalardan bu tarafa hep beraber yaşıyoruz. Az biraz aklı, vicdanı, kalbi, zihni, beyni olan, hani bak hani her şey bir tarafa, beyin de diyorum yani. Herkes bunu görüyor. Ee, ba-
Sen, sen bana bak, çok bayağı çok şey istiyorsun. Akıl, vicdan.
<laughs> Çok şey.
Ha?
Ya ortalama aslında bunu. Ortalama bir insanda var olan şeyler yani.
Sen olmadığını falan mı düşünüyorsun?
Ortalama. <laughs> Bilmiyorum.
Herkeste var ama e, yani herkes herkeste akıl var, herkeste kalp var ama vicdan denen şey, e, sağduyu denen şey çok farklı bir şey oluyor.
İşte evet. Yani o, o onların hepsi görebileceği bir şey. Bütün bunlarla beraber gurur duyun demişti Sağlık Bakanı. Gerçekten gurur duyacağımız, gurur duymamız gereken çok başka bir süreç var karşımızda.
Ben e, ötesine geçiyorum. E, gurur duyacağınız değil, gurur duyuyoruz.
Evet.
E, Allah onlardan, Allah onlardan, e, bunu akıl edenlerden, akıl verenlerden, uygulayanlardan, hizmet edenlerden, bütün sağlık personelinden, bütün İçişleri Bakanlığı personelinden, bu işte emeği geçen bütün sivil toplum kuruluşlarından, herkesten, adını unuttuğumuz herkesten, bize hizmet eden, hala marketlerini açan, fırınlarını açan, hastalık riskine rağmen hizmeti sürdürmeye çalışan, insanları doyuran, tarlasında eken, biçen, bu zinciri oluşturan üreticilere, herkese.
Ziyadesiyle. Ziyadesiyle.
Çünkü bazen şöyle hissediyorum. Hani evde oturuyoruz şu anda ve e, bu sistemi e, bize sağlamaya çalışan insanlar var. Yani bir taraf hayatta tutmaya çalışıyor. Yani sağlık çalışanları. Bir tarafta e, hayatta tutunan, kalan insanların e, ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyor.
Evet.
Farkındaysan. Bu ikincisi de çok önemli.
Aynen öyle.
Yani bu ikincisi bugüne kadar Türkiye'de mesela aksamadı. Yani Avrupa'da e, ilk başlangıçlarda, Amerika'da hala e, bazı yerlerde e, bu tür sıkıntılar hala yaşandığı söyleniyor. Ama Türkiye'de mesela çok ilginçtir bir şey söyleyeceğim sana. E, Türkiye'de sebze ve meyve konusunda bir sıkıntı yaşandı mı?
Türkiye'yi makarnaya boğarız demişti ya.
<laughs>
Sebze <laughs> hatırlıyorum şimdi. Şey.
e, ama o şundan e, o şundan kaynaklandı.
Hamdolsun. Allah'a hamdolsun.
E, mesela Avrupa'da Avrupa tamamen Türkiye'den şey almaya başladı.
Evet.
E, sebze meyve niye? Üretilmiyor. O tedarik zinciri kırıldı. E, Türkiye üzerinden e, bu tip e, malzemeler gitmeye başlandı. Bizim çiftçimiz de, bizim üreticimiz de çok e, çalışkan. Yani oturup şunu yapmadı.
Hem çalışkan hem pratik.
Yani şunu demedi. E, ben e, çıkamadım diye parasını devletten alayım falan gibi bir istek de olmadı. Üretmeye devam etti.
Evet.
Ahlaklı, Anadolu insanı, e, çalışkan, e, hak etmediği bir şeyi e, kazanmayı düşün, düşünmeyen, e, üretmekten başka hiçbir amacı olmayan, yüreği e, tertemiz insanlar işte. Bak bir şey söyleyeyim mi? İstediğin kadar sağlık e, ünitesi kur, istediğin kadar başka bir şey kur. İçinde insan faktörü doğru değilse bu silahlı kuvvetler işine geçerlidir. Yani yani bugün Suudi Arabistan'ın ordusunun elindeki envanter dünyanın hiçbir ordusunda yok. Ne var? Ne var? Var mı bir şey? Yok. Ee, onun içindeki insan çok değerli. Türkiye'nin bir kez daha şu ortaya çıktı. Türkiye'nin insan kalitesi hem vicdanen hem ahlaken çok çok ötede bir yerdeymişiz biz. Ben sana söyleyeyim.
Hem de nasıl?
Çok ötede bir yerdeymişiz. Yani biz insan kalitemizi de test ettik be kardeşim. Biz insan kalitemizi yalnızca e, sağlık sistemimizi test etmedik. İnsan kalitemizi de test ettik ve insan kalitesinde Allah'a e, şükür ki müthiş bir hikaye yazdık.
Test ettik, onayladık ve dünyanın e, altmış kadar ülkesine bunu servis ettik.
Aynen, aynen. Doğru, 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 doğru.